Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Brawl Stars'la birlikteyiz. Gençler biliyorsunuz ki ne zamandan beri bir Brawl Stars videoları gelmiyordu. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu gelecek. Hem de gençler bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alıyoruz. Gördüğünüz gibi 161 Brawl Pass gençler, gördüğünüz gibi 169 istiyor ama bizim şurada bir 20'lik almamız gereken gördüğünüz gibi bu var. Bunu alacağız ve hemen sizlerle birlikte Brawl Pass'i satın alıyoruz. Gördüğünüz gibi gençler Brawl Pass'i açtık. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'i açtık. Şimdi öncelikle gençler kutu açılımıyla başlayacağız. Ne kadar çok karakter çıkarsa, örnek veriyorum yeni karakter çıktığında da o karakterlerle sizlerle maç yapacağım. Onu size söyleyeyim. Gençler hedefim EV'yi almak. Hedef EV'yi almak olacak. EV'yi alırsam çok iyi olur. Amacımız EV'yi almak olacak. 30'a kadar 30'a kadar gelirim. EV alırız yani, o basit bir iş. Şimdi isterseniz öncelikle Ateş Böceği Rico'yu bir alalım. Gördüğünüz gibi Ateş Böceği Rico bizlerle oluyor. Hemen buradan büyük kutuyu açalım. Bakalım büyük kutudan ne çıkacak. Bastım. 2 yazdı. Bir şey çıkmayacak. Bu çıktı. Gördüğünüz gibi. Bu arada gençler gördüğünüz gibi 6635 kupayım. En son bu hesapta gençler 2000 veya 3000 kupaydım. Baya baya bir kastım. Yani yaklaşık buralardan falan geldim. 5000 kupalardan falan geldim. Ve şu anda gençler gördüğünüz gibi 6635 kupayız. Bu arada ligimize gelmeyi unutmayın. Yani kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüz bu şekilde. Katılım açık. Her isteyen katılabilir. Sıkıntı değil. Kulübümüzün ismi de The Incredibles. İsteyenler gelebilir. Gördüğünüz gibi zaten Unşlak var. Benim birinci hesabım. 15.000 kupadayım orada da. Evet, yine başlayalım. Şimdi hemen şuradan savaş kutularını açacağım. Bakalım savaş kutusundan bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Hemen şuradan 25'lik şey alalım. Gençler bunu Edgar'a vereceğim. Edgar alsın. Şimdi hemen şuradan büyük kutuyu açalım. Bakalım büyük kutudan 3 yazdı. Bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Çıkmadı. Şöyle hemen şu parayı bir alayım. Para varsa paraları hemen alalım. Şu gereksiz şeyleri hemen alalım. Bunu da Edgar'a vereceğim. Edgar alsın. Burada da bir para var. Hemen şu paraları şöyle hızlıca bir çekelim. Çünkü bunlar önemsiz. Buradan da şey vereyim. Brock'a vereyim. Buradan bir 50'lik daha alalım. Ah, istemeden büyük kutuya bastım. Olsun. Rozet paketi gelmiş. Hemen yeni rozetlerimizi alalım. Şuradan Yes'e verelim. Bu 50'liği de hemen alalım. 50 parayı yine alalım. Buradan bir 50 daha var. Onu da hemen alalım. Şunları hemen şöyle alacağım. Bunu Colt'a vereceğim. Colt alsın.
Şöyle şunları hemen şöyle vereceğim. Bu 50'liyi de hemen buraya vereceğim. Büyük mega kutuları en sona bırakacağım ve büyük kutuları en sona bırakmak istiyorum. Şu hemen küçük kutuları açalım. Zaten bunlardan çöp çıkıyor. Daha doğrusu hiçbir şey çıktığı yok. Bana daha hiçbir şey çıkmadı. Bazılarına efsanevi falan geliyor. Şimdi hemen şu büyük kutuları hemen açacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi gençler hemen büyük kutuyu açalım. Gördüğünüz gibi 49 yazdı. Bir şey çıkacak mı? Ah be! Aksesuar geldi ya. Püh. Çıkabilirdi, aksesuar çıktı. Bakalım. Başka bir oyuncu çıkar mı? İsteğim şu anda bir oyuncu çıkması ama çıkmayacak gibime geliyor. Ve şimdi hemen büyük kutuları açmaya başlayalım yavaş yavaş. Şöyle hemen büyük kutuyu açalım. 3 yazdı 68. Bir şey çıkmadı. Frank'i geliştirmemiz lazım. Hemen şuraya basacağım. 3 yazdı yine 86. Bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Yine çıkmadı. Şuraya hemen bir basacağım. 2 yazdı. Hiçbir şey çıkmaz. Hemen şurayı da açacağım. 3.69 yazdı. Yine bir şey çıkmadı. Tik geldi. Hemen şuraya da basacağım. 3.98 yazdı. Brock, Barley ve Bo geldi. Hemen şuraya da bir bakacağım. 140 yazdı zaten bir şey çıkmaz. Paranın düşük olması lazım onun çıkması için. Hemen şunları hemen alalım. Yani şu 50 parayı da alacağım. Mega kutuyu en sona bırakacağım. Bunu zaten söylemiştim. 49 yazdı. Ve tüm savaşlar için güç puanı geldi. Biliyorsunuz arkadaşlar normal sandıklardan da çıkıyor güç puanları. Artık bu yeni güncelleme ile yeni sandıklardan da güç puanları gelebiliyor. Bunu zaten Brawl Talk açıklamıştı. Şimdi hemen şuradaki şeyi de açalım. Bu arada ikinci hesapta da belki bir şeyler vardır. İlk hesabımız pardon, birinci hesapta da belki bir şeyler vardır. Oraya da girip bakarız. Tabi orada sanmıyorum pek bir şey olacağını ama varsa tadından yenmez. Şimdi ne kaldı geriye? Gençler gördüğünüz gibi geriye 1, 2, 3, 4, 4 tane gençler mega kutu kaldı. Bu arada bu sezon yani 47 gün içinde bir video daha gelecek. Yani bu arada ben bu Brawl Pass'i yani fullleyeceğim. Tabii ki de bırakmayacağım. Bunun amacımız fulllemek. Ben bunu buradan iki tane video yapacağım. Yani kutu açılımı olarak. Yani iki tane video gelecek bu hesapta. Onun bilgisini verelim ve 10.000 kupa olma hedefim var şu anda bu hesapta. Biliyorsunuz ki diğer hesapta 10.000 kupa olduk ve hedefimize ulaştık. Şimdi hemen şu mega kutuyla başlayalım. Allah'ım lütfen bir oyuncu ver. Bastım 5. Tamam, buradan bir şey çıkmadı. Poco geldi 12. Shelly geldi. Yesi geldi. Nita geldi ve kalan bonus geldi. 200 jeton katlayıcısı. Hemen buraya basıyorum ve yine bir şey çıkmadı.
3 Gale geldi. Colt geldi. Gençler burada da var hemen. Şunu da hemen basacağım. Bastım ve yine 5 yazdı. Allah seni kahretsin oyun gibi. Yine 5 yazdı. Yine büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak. Evet, çıkmadı da zaten. 6 yazması lazım. Bastım. Yine 5 yazdı. Allah seni belanı vermesin oyun gibi. Ve gençler yine bir şey çıkmadı. Başka var mı diye bakıyorum. Başka da yok zaten. Gördüğünüz gibi gençler. Şimdiki hedefimiz gençler eve almak olacak. Bu sezon Brawl Pass'i aldık. Şimdi gençler hemen sizlerle birer maç atacağım. Hem de şu Rico'nun yeni şeyini bakmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Rico'nun kaplaması geldi. Hemen şuna bir göz atacağım. Uf gençler çok güzel, çok güzel gözüküyor. Bunlarla hemen sizlerle bir maç atalım ama onun öncesinde şöyle hemen bir yükseltme yapalım oyunculara. Çünkü geliştirmemiz lazım. Şöyle hemen Frank'i hemen güçlendirelim. Frank hemen güçlensin. Gördüğünüz gibi gençler. Gençler şimdi Rico ile sizlerle maç atalım. Tamam. Ondan sonra videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliriz. Hemen böyle bir çiftli girelim. Ondan sonra da bir tekli gireriz. Videomuzu bitiririz. Onu aldık. İşte burada durmak birazcık tehlikeli. Tehlikesi şu yüzden var. Görüyor musunuz? Göremediğiniz için de içeri bir adam gelse bile size anında harcayabilir dediğim anda çok güzel aldı onu. GS. Evet, onu da aldık. 3 kişi kaldı. 3 tane grup kaldı. Şimdi onları da hemen yersek. Şöyle hemen akanız yapalım. Şöyle gelişine tarayalım ki pusmasınlar. Çünkü pusucu bazı kişiler var. Ve gençler gördüğünüz gibi birinci olduk. Hemen şöyle tekrara basacağım. Hemen şöyle tekrar oynaya basacağım. Yeni rakip gelsin. Bu arada gençler kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen şunu alalım. O da gitsin şunu alsın. Zaten şu maçı da kazanalım. Videomuzun sonuna gelelim.
Gördüğünüz gibi eve zaten bu. İşte ben de bunu alacağım. Hatta bu eve alırken de belki bir short videosu olarak eveyi aldım diye atabilirim. Zaten eveyi alırsam büyük ihtimalle videosu gelecektir. Ya short videosu ya normal bir video şeklinde gelir. Ama eveyi kesinlikle alacağım. Onu bayağı iyi aldık. Of, 8800 istiyor. Hemen seni bitireyim ben. Ah eve. Çok iyi kaçtı orada. Hayır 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 hayır. Lan. Beni iyi bitirdi. Rakibi hemen bir izleyelim. Evet, onu aldı. Ona gitme. Kaçma kaçma. Dal oğlum birisine. Git bir tanesine ya. Adam oha. Tamam, onu da aldık. Şimdi sırada eve kaldı. Eve aldığımız anda iş bitti. Ha, bu idiot. Bir de eve. Tamam gençler. Gördüğünüz gibi eve aldık. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte hem Brawl Pass'i aldık hem de kutular açtık. Maalesef kutulardan bir şey çıkmadı ama olsun. Şimdiki hedefimiz gençler dediğim gibi eve almak olacak ve de bu sezonu fulllemek olacak. Yani 71'e kadar 70'e kadar gelmek olacak hedefimiz. Şimdilik başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.